Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Kutusu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce videoma like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar nasıl kapak fotoğrafı, video kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, bu video çok güzel like gelirse mutlu edersiniz. Bir de arkadaşlar, videolarımız çok az izleniyor artık. Video sonuna kadar izlerseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir daha like atarsınız. Beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün size dediğim gibi arkadaşlar nasıl kapak fotoğrafı yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar video e, çektiğiniz bir e, oyunu arkadaşlar onu şey yapacaksınız. E, e, nasıl desem arkadaşlar size e, atıyorum e, Brawl Stars çektiniz arkadaşlar. Hemen yazalım. Brawl Stars. Arkadaşlar e, hangi oyunu çektiyseniz Brawl Stars yazın Google'da arkadaşlar. Şöyle hemen diyelim. Görsele tıklayın arkadaşlar. Böyle bir sürü fotoğraflar çıkıyor arkadaşlar. E, atıyorum arkadaşlar, e, bunu tıklayalım. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. E, indir, indirdikten sonra arkadaşlar indirdi, aç, açmıyoruz. Geri çıkıyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar Pix e, PicsArt diye uygulama var arkadaşlar. Bunu bunu e, Play Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle arkadaşlar. Nerede ha? Video kapak fotoğrafı. Bu, gördüğünüz gibi bir sürü video kapak fotoğrafı çıktı arkadaşlar. Yani işte öyle yazıyorsunuz arkadaşlar, video kapak fotoğrafı yani yapan uygulama diyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, nerede en aşağıda da sanırım. Ha, bu değil, pardon arkadaşlar, bu değil. Bir saniye arkadaşlar, bulamadım. E, işte öyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu e, Play, Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Bu uygulama PicsArt diye arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar Play Store'dan. İndirdikten sonra buraya geliyor zaten, biliyorsunuzdur. Ve buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Tıkladıktan sonra arkadaşlar e, şuradan çıkalım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan arkadaşlar tüm, tüm fotoğraflar gösteriliyor diyor. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Yani indirdiğimiz e, resme tıklayacağız arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi Brawl Stars orada. Bir saniye, ben yanlış tıkladım. Brawl Stars'a tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Buradan Brawl Stars'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan arkadaşlar metin atıyorum, metin yapalım arkadaşlar. Metin kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir şey yazalım güzel. Güzel oynadım diye. Oynadım. Oynadım. Diyelim arkadaşlar. İptal diye buraya tıklama yeri şöyle ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Böyle ayarlıyorsunuz güzel oynadım diye. Şöyle arkadaşlar. Bir saniye, yanlış tıkladım. Böyle ayarlıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz gibi şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Ve buradan arkadaşlar rengini değiştirebiliyorsunuz. Böyle böyle yapabiliyorsunuz. Ee, hangi yazı stili olması istiyorsunuz. Bir sürü var arkadaşlar. Size kalmış bunlar. Ve bundan sonra arkadaşlar burada e, dediğim gibi rengine, kalınlığına falan ayarlıyorsunuz. Gölgesini ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Böyle böyle. Ekran küçük, normal falan ayarlıyorsunuz. Bunu yap, her şeyi yaptıktan sonra X, bu şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oka tıklıyorsunuz. İlerle kısmı var orada. Orada tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar e, resmi cihazını kaydet e, tıklıyorsunuz arkadaşlar. Galeriye tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz arkadaşlar. Ve bu uygulamadan çıktıktan sonra arkadaşlar e, bir tane daha uygulama e, söyleyeceğim arkadaşlar. Bir dahaki uygulamanın ismi, e, bunu indiriyorsunuz, video e, düzenleyici fotoğraf müzik e, uygulaması indiriyorsunuz. E, böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. E, şöyle bir dakika. Heh. Bunu indirdikten sonra aç diyorsunuz arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra aç diyorsunuz. Açıldıktan sonra arkadaşlar, bir saniye. Ha, gördüğünüz gibi yeni oluştur video ve fotoğraf kolajı diye. Fotoğrafa tıklıyorsunuz arkadaşlar. O işi yaptığımız galeriye kaydettiğimiz şey, e, o fotoğrafı alacağız arkadaşlar buradan. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yapıyorsunuz. Çıkartma var. Burada bir sürü çıkartmalar var arkadaşlar. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Mesela biz bunu yapalım. Şöyle arkadaşlar, böyle yapalım. Bir sürü etiketler falan var arkadaşlar. Şöyle yapabiliyorsunuz falan. Şöyle değişik güzel fotoğraf yani şeyler var. Şöyle arkadaşlar. Böyle ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle mesela arkadaşlar. Böyle ayarlıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ve kaydet kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle yaptıktan sonra reklam e, böyle yaptıktan sonra arkadaşlar kaydet kısmından e, reklam izledikten kaydet basıyorsunuz, tekrar kaydedildi diyor. Burada istediğiniz her yere atabiliyorsunuz. Buradan tekrar çıkıp arkadaşlar istediğiniz e, o Brawl Stars videosu çektiğiniz gibi onu yapıyorsunuz. Yapalım arkadaşlar şurada.
Arkadaşlar, buradan videolar diyorsunuz. Videolara basıyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi atalım, bunu yapalım. Buradan şey var arkadaşlar. E, kalem. Kalem kısmına tek basıyorsunuz arkadaşlar. Burada her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. E, yorumları kapatıp e, istediğinizi yapabiliyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Re- özellikle küçük resmi oluşturuyorsunuz. Buradan arkadaşlar buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada seç diyor ve burada kaydediyorsunuz ve oluyor arkadaşlar. Tabii ki de bu arkadaşlar, bunu unuttum bunu. E, Y T B Studio'mu onu da indireceksiniz arkadaşlar. E, o- Umarım buradan beğenmişsiniz arkadaşlar. Anlamışsınızdır inşallah arkadaşlar. Anlamadıysanız tekrar çekerim, yorumlara yazın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel like gelirse e, anlamadıysanız devam. Yani tekrar anlatırım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.